Acıpayam Ticaret Odası Başkanı İsmail Aksoy, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Denizli Kadın Girişimciler İcra Kurulu Başkanı Ayla Taşçıoğlu ve yönetimiyle birlikte Acıpayam Yeşilyuva Ayakkabıcılar Kooperatif Başkanı Arif Alagöz'ü ziyaret etti. Başkan Taşçıoğlu, Kooperatif Başkanı Arif Alagöz'e şunları sordu. Birkaç model verildiğinde model çalışması yapılabiliyor mu? Alagöz, Yeşilyuva Türkiye'nin en eski ayakkabı merkezlerinden birisidir. Yüzyıllara dayanan köklü bir üretim noktasıyız. Usta ellerde üretilen ayakkabımız tamamen deriden üretim olup sağlık koşulları en iyi olan ayakkabıdır. Ayakkabı sektöründe her modeli yapabiliyoruz. Modelistlerimiz var. Büyük markalara yatağan'da kaliteli ürünler yapabiliyoruz. Özel imalat da yapabiliyoruz. Acıpayam Meslek Yüksekokulu'nda bölüm açıldı. Bölge halkı oradan çok istifade edecek dedi. Üretici esnaf Ramazan Mardin'de bayan ayakkabı üzerine çalıştıklarını söyledi. Jel taban babetler yapıyoruz. Bütün yaptığımız ürünler deri, el emeğiyle yapılan ürünler. Bizim aslında tanıtıma ihtiyacımız var. Artık kabuğumuzu kırmak istiyoruz. Hakikaten güzel işler yapıyoruz dedi. Acıpayam Ticaret Odası Başkanı İsmail Aksoy, Yeşilyuva'da hakikaten el emeğiyle çok kaliteli ürünler yapılıyor. Burada esnafımızın sorununu dile getirmek istiyoruz. İmalatçı esnafımız özellikle doğalgaz istiyor. Büyüklerimize duyurmak istiyoruz ve biz bunun takipçisi olacağız. Teşekkür ediyorum, esnaflarımıza başarılar diliyorum, dedi.
Evet, Yeşilyuva'da devam ediyoruz. Tabii önce başkanım izninizle işletme sahipleriyle başlayalım. Evet Arif Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle tebrik ediyoruz. İş yerinizi gezdik. Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Acıpayam için, Yeşilyuva için gerçekten çok güzel. Siz neler söylemek istersiniz?
Yeşilyuva, Türkiye'nin en eski ayakkabı üretim merkezlerinden biridir. Bu yüzyıllara dayanan köklü bir üretim noktasıyız ayakkabı konusunda. Tabii biraz daha reklam yapmaya çalışıyoruz, tanıtım yapmaya çalışıyoruz. Ayakkabımız tamamen deriden üretim olup sağlık koşulları en iyi olan ayakkabıları Yeşilyuva'mızda üretmekteyiz. Bütün Türkiye'nin Yeşilyuva ayakkabılarını giymesini isteriz.
Efendim merhabalar. Sizi de tanıyalım.
Ramazan Mardin, Mr. White firmasının sahibiyim.
Peki siz neler yapıyorsunuz imalat olarak? Ne aşamadasınız? Bahseder misiniz?
Şu anda biz uzun zamandan beri üzerine bayan botu yapıyoruz. Jel taban babetler yapıyoruz. Bütün yaptığımız ürünler deri ve bizim yaptığımız bu insanların hotmade dedikleri tarzda ürünler. Ürünlerimizin Arif Bey'in dediği gibi hepsi deridir ve kadınlar elde örüyorlar hepsi. Bütün ürünlerimiz kadınların elinden geçiyor. Kadınların emeği var.
Arif Bey değindi gerçi de bizim de biraz böyle bir şeyimiz var, serzenişimiz var. Biz biraz böyle reklama ihtiyacımız var, tanıtıma ihtiyacımız var. Biz artık kabuğumuzu kırmak istiyoruz Yeşilyuva olarak. Bayağı bir ihmal edildiğimizi düşünüyoruz. Hakikaten güzel şeyler yapıyoruz. Yani burası böyle iki dağın arasında kaldığı böyle bir ön plana çıkması istiyoruz. Yani biz biraz destek istiyoruz. Para pul istemiyoruz. Sadece biz tanıtım istiyoruz. Bizim güzel şeyler yapıyoruz. Bir gelin görün burayı.
O halde Acıpayam Çameli Ticaret Odası Başkanımız İsmail Aksoy'a soralım mı efendim? Evet başkanım, duydunuz. Sağınızda solunuzda iki tane değerli esnafımız var.
Evet. Duyduk.
Onların çağrısını duydunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle biraz önce bir tekstil firmasındaydık Yeşilyuva'mızda. Şimdi de Yeşilyuva denince ilk akla gelen ayakkabı. Arif Bey'in dediği gibi çok kaliteli, çok düzgün ayakkabı üretimi var burada. Kesinlikle burada herkes el emeğiyle yapıyor. Kaliteli, derinin gerçeği kullanılıyor. Tabii bunlar yapılırken de buradaki arkadaşlarımızın çok sorunları var. Biz de ticaret odası olarak bu sorunları hem ele almak hem de yerinde görmek için bugün onları ziyaret ettik. Yine kadın girişimciler kurullarımız da vardı. Onlar da gördüler burayı. Tabii buradaki arkadaşlarımızın, üreticilerimizin en büyük şikayetleri doğalgaz istiyorlar. Buradan bütün bizi izleyen seyircilerimize, izleyenlerimize, özellikle bizi yöneten devlet kademesindeki büyüklerimizden Yeşilyuva'mıza neden doğalgaz getiremiyoruz? Neden bu işletmeler doğalgazla ısınmıyor? Neden doğalgaz enerjisini kullanmıyor? İnşallah biz de bunların takipçisi olacağız. Önümüzdeki günlerde bunları takip edeceğiz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz misafirperverlikten dolayı. Kolay gelsin.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.